Ortakent Yahşi bölgesinde bulunan bu villamız beş oda, üç solo mutfak, teknik odası, çamaşır odası, garajı ve kileri bulunmaktadır. Hadi gelin bu muhteşem villayı gezelim. Evin ön cephesinde bir geniş havuzumuz bulunuyor. Tuzlu suya özel motoru var. Güzel bir çardak yapılmış. Bu çardağın orta kısmında soğuk suyu ve buzu koyup çiçeklerimizi yaz gününde soğuk tutabiliriz. Havuzun sağ ve sol tarafında şezlong konulma alanları var. Kış vakti olduğu için şezlonglar depoya kaldırıldı. Özellikle mavi panjurlar yapılmış. Yeşil bitkilerle perde gibi yapılmış ve izolasyonu sağlanmış. Evin dışı komple taş ile kaplanmış. Dört bir yanında güvenlik kamerası var. Evin tamamını cep telefonunuzdan izleyebilirsiniz. Arsanın araç girişi otomatik kapı ile yapılmış. Üstü kapatılmış. Buraya rahatlıkla iki araç sığabilir. Otoparkın sol tarafında bir sistem odası var. Depo olarak da kullanabilirsiniz. Evimizin giriş kapısına geldiğimizde ise burada çok şık bir kapı yapılmış. Buraya doğru açılıyormuş. Ben dışarı doğru itiyorum. Evin İç ve dış dizaynları Bodrum evlerine göre tasarlanmış. Örneğin bu demir parmaklıklar olduğu gibi. Bahçenin arka kısmına geçerken yerde çok güzel nazar boncukları ile süslenmiş. Duvarlara aydınlatmalar ekletilmiş. Zaten bütün camlarda demirlikler ve mavi panjurlar var. Yine Bodrum'a özgün olan begonvil çiçekleri evin dört bir köşesini süslüyor. Evin girişinden değil de terasından hemen eve girelim. Bütün pencerelerde sineklikler ve panjurlar var.
Mavi panjurlar kapatıldığı zaman bu taş villa bu şekilde gözüküyor.
Kış vakti olduğu için şezlongları şu an terasa konuldu. Yine terasta bir yemek yeme alanı var. Ferah bir teras yapılmış.
Efe, burada ışıklı pervane var. Söyleyeyim mi? Soğutuyor da ha. Helikopter şarkısına gönderme yapalım mı? <laughs> Der helikopter.
Sol tarafımızda modern mimarisiyle dikkat çeken mutfağımız var. Burada ada mutfak yapılmış. Kahvaltılıkları ufak tefek atıştırmalıkları burada yemek için ama geniş bir ada mutfak. Yine bir, iki, üç, dört.
Üst kattaki mutfakta dört parça ankastre seti var. Kaliteli ankastre seti kullanılmış Siemens ve Vestel. Çok şık bir avizemiz var burada. Mobilyalar ve mutfaktaki bu ürünleri Alman markası olan dünya lideri Hafele tarafından tasarlanıp ve yapılmış. Sadece bunlarla kalmayıp hem yerden ısıtmasını hem de V R F iklimlendirmesini Alman ürünlerini tercih etmişler. Yine burada bir televizyon ünitemiz var. Televizyonumuz burada yok. Tablo koymuş çünkü aşağıda televizyon izleme alanı yapılmış. Ahşap televizyon ünitesi eski zamandan kalma bir ünite. Burada böyle elle kitleme sistemi var. Hiç deforme olmamış, hiç eskimemiş gibi. Sanki şimdi yapılmış ama eskitme tarzındaymış gibi. Baksanıza şu kalınlığa. <laughs> Full ahşaptan yapılmış. O kokuyu, eskitme kokusunu alabiliyorsunuz. Hemen bunu böyle kapatalım. Yine burada eski zamanlardan kalma trenimiz. Volkswagen arabamız. Bunun adı neydi?
Sos demeyeceğim ama bu şey hani hippilerin kullandığı minibüslerden değil mi?
Yine duvarlarda farklı farklı dekorasyonlarımız var. Burada şarap ünitesi yapılmış. Evin dizaynına uygun. Sol tarafta ise burada bir dekorasyon alanı yaratılmış. Farklı farklı aksesuarlar kullanılmış. Ne güzel lan. Çok güzel değil mi? Bak burada şey de var.
Gurur.
Groot, atlı karınca.
Bilirler var.
Çok şık. Çeyiz depolama alanları, kitaplıklar yer verilmiş. Koridora geldiğimiz zaman duvarlarda farklı farklı aksesuarlar ve tablolar var. Dizaynı çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hemen sağ tarafımızdaki odada ebeveyn odası olarak kullanılıyor. Sol tarafta büyük geniş bir giyinme odası var ve spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Yeterince dolu dolu dolap yapılmış. Buraya şık bir ayna konulup değerlendirilmiş. Hemen arka tarafta ise güzel bir banyo tuvaleti var. Küvet yapılmış, spot aydınlatmalarla aydınlatılmış ve olabildikçe açık renkli fayanslar kullanarak banyoyu ferah tutmuşlar. Hemen karşısındaki odaya geçtiğimiz zaman buraya bir çocuk odası olarak değerlendirilmiş. Buradan evin girişini görebiliyoruz. Sağ tarafta eve özel mobilya yapılmış ve çalışma masası, giyinme dolabı, televizyon ünitesi, her şeyi var. Ortak banyo tuvalete geçelim.
Ortak banyo tuvalet yine ahşap bir detay kullanılmış. Evin girişinin sağ tarafında bir çamaşır odası yaratılmış. Bu çamaşır odasında yine geniş geniş e, dolaplar mevcut. Ayakkabılıkmış burası. Çamaşır odası değil. Demir kapımız buraya yapılmış. Yani aslında evin girişi buradan. Eve girmek için iki tane kapıdan geçiyoruz. Bir tanesi P V C kapı, bir tanesi de demir çelik kapı. Ee, P V C kapıdan içeri girdiğimizde bizi çok güzel bir vitrin karşılıyor. Eskitme tarzı kullanılmış. Buradan da hemen aşağı kata geçiyoruz. Yine aşağı kata geçerken merdivenin bu alanlarını e, aksesuarlarla süslemiş. Gel lan sana benziyor. <laughs> Aa, bu daha çok benziyor. <laughs> Evin her köşesinde ufak ufak aksesuarlar görebilirsiniz. Merdivenin sol tarafında bir merdiven altı depo alanı var. Alt katı iner inmez hemen karşımızda bir sistem odası bizi karşılıyor. Sol tarafımızda iki artı bir alan karşılıyor bizi. Geniş salon ve mutfağı var. Büyük bir televizyonu var. Sağ tarafımızda birinci odamız, sol tarafımızda ikinci odamız var. Açık mutfakta evin her köşesinde olduğu gibi burada da ufak ufak dekorasyonlar, aksesuarlar kullanılmış. O karşıdaki odaya geçtiğimizde ise yine oda demek doğru değil. Çünkü burası da iki artı bir. Ama buraya eşyaları konulmamış. Sağ tarafta yine açık mutfak ve salon var. Sol tarafta ise çalışma alanı, hobi alanı yaratılmış. Aa, baksana şuna ne güzel.
Çok güzel gerçekten. Aa, ayna bir de. Sen, sen kendine bakarken görüyorsun.
Ayna bir de.
Dur biraz daha sola geç. Sola geç. Ha, aynen.
Hemen şuradaki maketleri de göstermek istiyorum size. Oyuncak maketler, üstü açık araba, yine ortak banyo tuvaletimiz var. Evin her yerini anlattık. Şimdi yukarı çıkalım. Aileniz havuzda yüzerken burada et yapıp aynı zamanda soğuk içeceklerinizi içmek istiyorsanız benimle iletişime geçin. Beni değil oraya çekeceksin.